Herkese merhaba. Ben İnan Tunç, PeakUp Teknoloji'den. Geçen haftalarda başlattığımız Word verimlilik eğitimi serisini devam edeceğiz. Bu hafta konumuz ne? Alıntı yapma ve kaynak ekleme, kaynakça ekleme. Nasıl yapıyoruz? Örneğin bir dokümanımıza biz bir yerden alıntı aldık ya da kaynak belirterek bir yerden bir şey aldık ve bunu da kendi dokümanımıza belirtmemiz gerekir. Nereye alıntı aldığımızı belirtmek istiyorsak imleçte oraya tıklıyor olmalıyız. Şöyle ileriki bir sayfaya gideyim. Örneğin <clears throat> ben şu kısmı başka bir yerden aldım ve buraya e, kaynak eklemek istiyorum. O zaman ne yapıyoruz? Başvurular menüsünde bulunan alıntı ekle kısmına gelip yeni kaynak ekle diyoruz. Açılan kutudan alıntımızın türü neyse seçmemiz gerekir. Bir kitaptan mı alıntı yaptık, bir makale mi, dergi mi, süreli yayın mı, konferans bildirisi mi, rapor mu, her neyse seçmemiz lazım. Bir kitap olduğunu varsayalım. Kitabın adını yazmamız gerekir. Örneğin Uğur Ekici dedik kitabın adını. Başlık, kitabın başlığını, yani kitapla ilgili bütün bilgileri girmemiz gerekiyor. Öyle söyleyelim. Kitabımızın adı Bağlama Teknikleri olsun diyelim. iki bin yirmi bir yılında çıktı. Şehir Malatya olsun ve yayıncı Ekici Offset olsun diyelim. Bu tarz bilgilerimizin hepsini girdik ve tamam diyoruz. Artık buraya bizim alıntımızı ekledi. Bakın üzerine tıklayınca da zaten böyle üzerine bir renk geliyor. Yani bir alıntı eklediğimizi göstermiş oluyor bize. Bundan sonra yapmamız gereken kaynakça kısmında bunu göstermek. Daha başka kaynaklar da eklemiş olabiliriz. Bu şekilde ihtiyacımız olan bütün alıntılama ya da kaynak eklemeleri yapıyoruz. Daha sonra kaynakçamızı nereye oluşturacaksak oraya gitmemiz lazım. Ki genelde bu belgenin en sonudur. Belgenin sonuna geldik. Buraya kaynakçamızı ekleyeceğiz diyelim. Bunu yapmak için başvurular menüsüne geliriz ve buradan kaynakça seçeneğindeki kaynakça ekle kısmını açarız. Kaynakça ekle dediğimiz zaman daha önce eklemiş olduğumuz alıntılar, kaynakçalar bizim girdiğimiz verilerle ortaya çıkmış olur. Daha önce bir tane tanımlamışız. Bir tanesini de şimdi tanımladık. Bakın bu şekilde bizim girdiğimiz bütün detay bilgileri vermiş oluyor. Tezlerimizde, raporlarımızda, makalelerimizde alıntı yapmamız gerekiyorsa ve bunu kaynakçaya eklemek gerekiyorsa, bir kaynakça oluşturmak gerekiyorsa elle tek tek uğraşmak yerine alıntı ekle ve kaynakça özelliğini kullanarak bu işlemi yapabiliriz. Bu hafta anlatacaklarımız bu kadar. Yeniden görüşmek üzere. Herkese iyi günler dilerim.